İnsan beyni ne kadarını hatırlayabilir? on, yirmi, belki elli ismi. Peki ya yüzlerce detayıyla birlikte yüz ismi hem de sadece bir kez duyarak ezberlemek mümkün mü? Bugün aklınızın sınırlarını zorlayacak bir deneye tanıklık edeceksiniz. Yanımda Türkiye'nin hafıza dehalarından biri var ve ona imkansız gibi görünen bir görev verdik. Şu an İstanbul'un en kalabalık alışveriş merkezlerinden birindeyiz. Meydan okumamız şu: karşımıza çıkan yüz kişinin ismini ve onlarla ilgili kişisel bir detayı, mesela mesleklerini ya da memleketlerini sadece bir kez duyarak aklında tutacak. Bu gerçekten insanüstü bir yetenek. Her tanışma sadece birkaç saniye sürecek. yüz farklı yüz, yüz farklı isim, yüz farklı hikaye. Bakalım hafızası bu devasa bilgi yığınıyla nasıl başa çıkacak? Bir saat geçti ve şimdi deneyin en heyecanlı kısmına geldik. Hafıza şampiyonumuz az önce tanıştığı yüz kişiyi bu devasa kalabalığın içinde tek tek bulup onlara isimleri ve hatırladığı o özel detayla hitap etmeye çalışacak. Bakın, ilk kişiyi tespit etti bile. Merhaba Ahmet Bey, nasılsınız? Avukattınız değil mi? İnanılmaz. Ve şimdi bir başkasına yöneliyor. Ayşe Hanım, Bitlisliydiniz sanırım. Selamlar. Bu nasıl mümkün olabilir? yüzde yüz başarıya ulaşabilecek mi? Gerilim giderek artıyor. Peki, bu süper hafızanın arkasındaki sır ne? Sadece bir dahiye mi özgü, yoksa bizim de öğrenebileceğimiz bir teknik mi var? Elbette var. Adı Hafıza Sarayı. Bu tekniği şöyle düşünebilirsiniz. Çok iyi bildiğiniz bir mekanı, mesela evinizi zihninizde canlandırın. Ardından hatırlamak istediğiniz her bilgiyi odalardaki eşyalarla ilişkilendirin. Örneğin girişteki portmantoya avukat Ahmet Bey'i cübbesiyle asıyorsunuz. Mutfaktaki masaya Bitlisli Ayşe Hanım'ın meşhur cevizini koyuyorsunuz. Bilgileri geri çağırmak istediğinizde zihninizdeki bu sarayda gezinmeniz yeterli. Kulağa sihir gibi geliyor ama tamamen bilimsel bir yöntem. Bu inanılmaz deney ve öğrettiği teknik, beynimizin potansiyelinin ne kadar sınırsız olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Siz de Hafıza Sarayı tekniğini deneyerek kendi hafızanızı güçlendirebilirsiniz. Bu tarz inanılmaz yetenekleri ve arkasındaki sırları keşfetmeye devam etmek için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.